Günaydın arkadaşlar. Bugün de günümüze bu seramızdan başladık. Beraberce açalım. Beraberce girelim seramıza. Evet, biz düzenli kontrol ettiğimiz seraların anahtarlarının bir adedini alıyoruz. Hem rutin hem de yakınında kontrol ettiğimiz seralara giderken uğrama şansımız oluyor. Evet, tekrar günaydınlar. Girdik seramızın içine. yirmi yedi Nisan dikimi bahçemiz, başta onu belirteyim. yirmi yedi Nisan'da dikim yapıldı. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki dikimini yapıldı. Üstüne basa basa söylüyorum çünkü bundan çok çok önce dikimleri yapılıp da hala doğumların olmadığı birçok sera görüyorum piyasada. Dallarımızı görüyorsunuz. Dalların kemikleşmesi bile bitmiş durumda. Kök. Zaten köklerin iyi olduğu fidanlarımızdan belli. Bugün yarın bu fidanlar teke düşürülecek. Evet, Koru Mahallesi'nde seramız karbondioksit gübrelemesi yaptık. Geçen ay içerisinde karbondioksit gübrelemesi muzda ve meyve sebze üretiminde çok çok önemli. Bunu defalarca sizinle paylaşmıştım zaten. Tekrarlamaya da gerek görmüyorum. Girdim bir ucundan aralara da girerek dallarımızı ve bitkilerimizin sağlığını, fidan sağlığımızı sizlerle paylaşıyorum. Geriye de dönerek böyle. Tabii ki hala da yeni gelen doğumlarımız var. Yüzde bir gibi. Bunlar da normaldir. Kökler burada görüyorsunuz. Kökte zaten hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi ortalara doğru geçiyorum ki oranın da hem fidanını Fidan genişlememizi buradan dikkatinize sunuyorum. Şöyle hızlı bir şekilde daha geniş bir aradan devam edelim. Sonradan gelen bir dalımızdaki kalite net bir şekilde ortada. Sağlı sollu dallarımızı görüyoruz. Çok güzel tornadan çıkmış gibi fidanlarımız var. Tüm bitkilerimizin dibinde ikişer tane var. Bunları niye ikişer tane? Daha öncelerki yayınlarımızda göstermiştik. Buranın her tarafı fidandı. Karşılıklı fidanları aldık. Bunları bırakmıştık. Bitkilerimiz çok fazla yıpranmasın diye. Ondan dolayı iki fidan var. Bu hafta içinde de, daha doğrusu önümüzdeki üç beş gün içinde de bu fidanlarımızı teke düşüreceğiz. Ve onlar bizim önümüzdeki yılki bitkilerimizin anaları olacak. Dallarımızın anaları olacak. Şöyle gösteriyorum. Biraz daha seramız biraz büyük bir sera. Onun için diğer tarafına geçtim. Kök fidanımızın gövde kalitesini, gövde renk kalitesini hep beraber izliyoruz. Birisinde değil, hepsinde aynı kalite var. Bu <clears throat> kalaycı tarım olarak bize has bir şey. Defalarca beraberce bunu gördük. Hepsinde ikili fidanı görüyoruz. Hepsinde dediğimiz gibi karşılıklı fidanları alındı. Diğerleri bırakıldı. Kemikleşme olayı bitik durumda. Kemikleşme dediğimiz buraların dökülmesi, bu şu çiçek kısımlarının kuruması olayıdır.
Tabi burada da köklerimiz farklı değil. Ta ilerlere kadar yayıldığını görüyoruz köklerimizin. Çok normaldir. Kök, köklerin bitkiler fidanlara alındıktan sonra kısmi zararlamaya uğraması çok normaldir. Ama bu kısa sürede toparlanır. Önemli olan fidanların gövde rengi, gövde kalitesi ve kütür genişlemesidir. O da sıkıntılı değil. Kökleri görüyorsunuz. Köklerimiz nerelere kadar gidiyor? Buradan. Evet, burada kökler buralara kadar yayılık durumda. Buralarda. Evet, ta buralarda aşağı kadar inen bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, seramızın her tarafı aynı durumda olduğu için çok da fazla uzatmak istemiyorum.